Video on dokuz Eylül Perşembe sabah sekiz yirmi. Bakın yatağını sahiplenecek, görüyorsunuz. <laughs> Pamuk, götüreyim mi yatağını? Al kızım. Hadi Pamuk. Hadi kız. Gel. Hadi. Hadi kız. Hadi Pamuk. Hadi kızım. Ha. Evet Pamuk. Pamuk'la oyuna devam. İple oynamayı çok seviyor. Hadi kız. Bak bak ağzına. E, alamadı. Alamadı. Hoppala. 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 Pamuk. Hoppala Pamuk. Senin o gözlerini yerim. Hoppala. Hoppala. <laughs> Olmuyor. Olmuyor. Pamuk olmuyor. <laughs> Gel kızım. Hadi. İp seni bekliyor. Gel. Gel. Hadi Pamuk. Hoppala. Hoppala. <laughs> Pençesini vuruyor tatlı kızım. <laughs> Hadi Pamuk. Hadi Pamuk. Hop. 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 Ah, ah.
Hadi yakala. Hadi Pamuk. <laughs> Pamuk yatağın altında kaldı. <laughs> Pamuk yatağın altında kaldı. Hadi Pamuk. Ha, çıktı. Ah. Pamuk.